Amerika Başkanı Wilson savaşa taraftar. Ama Amerika Senatosu savaşa girmek istemiyor. Diyor ki bu savaş bizim savaşımız değil. Bu Avrupa'nın savaşı. Ama Avrupa, Amerika kamuoyunu, Amerika Senatosu'nu ikna edecek bazı donelere de ihtiyaç var. İşte soykırım iddialarının birinci aşaması Amerika'da inşa edilmiştir. Neden? Çünkü misyonerler şöyle baktılar olaya. Bizim elli yıldan beri Anadolu'ya yaptığımız yatırımlar, milyonlarca dolarlık yatırım boşa gidiyor şimdi. Ermenilerin buradan taşınmasıyla. Okullar kapanacak. Kim gelecek bu okullara? Misyonerlik çalışmalar neticesiz kalacak diye bakıyorlardı. Ve bütün Avrupa basınını, Amerika basınını buna karşı harekete geçirmek gerekiyordu. İstanbul'da bulunan Amerika Büyükelçisi Morgenthau. Amerika savaşta olmadığı için bin dokuz yüz on üç on yedi yıllarında bu görevi yapacaktı. O Amerika savaşa girene kadar İstanbul'da bulunacaktı. on yedide savaşa girecek Amerika. O zamana kadar Morgenthau İstanbul'da. Amerika Başkanı Wilson'a bir yazı gönderir, Dışişleri Bakanı Lishman'a Amerika'da. Amerika kamuoyunu savaşa ikna edecek belgeleri düzenleyebilirim sizin için diyecekti. Ve gerçekten de Osmanlı Devleti'ndeki Kızılhaç Heyeti üyelerinden, misyonerlerden gelen mektupları topladı. Van'da ismini vermeyen bir doktordan gelen mektup, işte Erzurum'daki Doktor Kol'dan, sonra misyoner Nap'tan gelen, hemşireden gelen mektuplar Morgenthau'da toplandı. Morgenthau kendi günlüklerini de buna ilave ederek Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na gönderdi. Dışişleri Bakanlığı bu belgeleri alıp çok profesyonel bir gazeteci olan Hetre'ye verdi. Dedi ki buradan bir hikaye istiyoruz senden. Bir hikaye inşa edeceksin. Ve oradan Morgenthau Story dediğimiz, Morgenthau'nun hikayesi dediğimiz bir kitap doğdu. Bu kitap içerisinde Morgenthau'a gönderilen mektuplar, Ermenilerin perişan edildiği, öldürüldüğü, Van ve çevresinde, Erzurum ve çevresinde yok edildiği, Bitlis'teki, Halep'teki Ermenilerin perişan durumları, açlıkları anlatılıyordu. Gazetede ilk önce farklı bölümler halinde parça parça yayınlandı. Sonra bir kitap haline getirildi Morgenthau Story. bin dokuz yüz doksan iki yılında Heath Lowry isimli Amerikalı tarihçi bu hikayenin düzmece olduğunu, Amerika'daki gerçek Morgenthau günlüklerinin bununla hiçbir zaman uyuşmadığını ortaya koydu. Bir savaş propagandası. Ama işin ilginç tarafı İngiltere'de bahsettiğimiz James Bryce ve ekibi Arnold Toynbee ile beraber bir propaganda evi Wellington House'da çalışmalar yürüterek Mavi Kitabı inşa ettiler. Ve Mavi Kitabı inşa ederken Morgenthau'dan belgelerden faydalanabilir miyiz diye de ona yazdılar. Ya senin belgeleri biz de kullanabilir miyiz dediler. Ve Morgenthau'nun hikayesindeki birçok belge de Mavi Kitab'ın içerisine girdi. Aynı yazışmalar, gazetelerdeki köşe yazıları, anlatılan hikayeler ve buradan soykırım tarihi işte doğdu. Ve Amerika kamuoyu böylelikle ikna edilerek Başkan Wilson tarafından Ermeni soykırım iddiaları bir araç olarak kullanılarak elle dağıtılan broşürlerle Birinci Dünya Savaşı sırasında Ermenilerin perişanlığını anlatan belgeleri biz en fazla Amerikan kaynaklarında rastlıyoruz. E oysa İngiltere savaşta, Rusya savaşta. Hayır, en fazla bu Amerika. Neden? Amerika'ya yönelik bir propaganda var çünkü. İngiltere tarafından yürütülen bir propaganda bu. Ve böylelikle Amerika'nın savaşa girmesi için de bir araç olarak kullanıldı bu Ermeni meselesi. Savaş sırasında her devlet bir renkli kitap yayınladı. İngilizlerin mavi kitabı, Rusların turuncu kitabı, Almanların beyaz kitabı, Avusturyalıların kırmızı kitabı vardı. Savaşta kendi suçsuzluklarını ortaya koymak için bin dokuz yüz on beşte yayınlanmıştı bu kitaplar. Osmanlı Devleti de kendi beyaz kitabını inşa etti. Ermenilere yapılan muameleyi anlattı. Osmanlı Devleti'nde bir beyaz kitabı vardır ve o beyaz kitabın ismi en eski zamanlardan, ikinci Meşrutiyet'ten savaşın sonuna kadar Ermeni komitelerinin amal ve harekat ihtilaliyesi. Yani Ermeni komitelerinin emelleri ve ihtilal amaçları. Onlar ortaya koydu. Dedi ki bir dakika. Biz Ermenileri sevk ve iskan ettik ama buyurun olaylara bakın. Savaştan önce birçok Ermeni kilisesinde, misyoner merkezinde yapılan baskınlarda fotoğraflar çekildi. Ermeni silahlar, nasıl silahlandılar, el bombaları nerede bulundu? Mesela basit bir örnek Armaş Manastırı ya da Akmeşe Manastırı İzmit'te. Manastır ne demek? Ermenilerin dini merkezi. Orada bir taraftan da İmam Hatip yetiştiriyorlar kendilerine göre. Vaiz yetiştiriyorlar, papaz yetiştiriyorlar. Ve bu okulun deposunda bulunan silahlar, el bombası yapımında kullanılan malzemeler. Şimdi bugün çok söylerler Ermenileri. Peki İzmit'teki Ermenilerin suçu neydi? Onlar neden tehcir edildi? Ya Hınçak ve Taşnak'ın Anadolu'da şebeke olarak kurulmadığı yer yoktu. Tabii ki bütün Ermenileri bunlar içerisinde saymamak lazım. Osmanlı Devleti'ne sadık olan Ermeniler her zaman vardı. Osmanlı Devleti'nde yirmi iki nazır vardır, bakanlık yapmış olan Ermeni vardır. Ve bunlar Maliye Nezaret Nazırlığı gibi, Hariciye Nazırlığı gibi, Posta ve Ulaşım Bakanlıkları gibi çok önemli bakanlıklarda görev almışlardır bunlar. Sultan Abdülhamid'in Hazine Nazırı Ermenidir. Böyle bakmak gerekiyor tarihe. Osmanlı bir devletti ve bütün tebaaya eşit yaklaşırdı. Hepsinin can güvenliği ön plandaydı. Bu Ermeni bunları yok edelim diye bir bakış açısına hiçbir zaman sahip olmadı.
Ve Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda dediğimiz gibi üç yüz elli bin Ermeni hayatını kaybetti. Ama bu hayatını kaybeden Ermenilerin yarıdan fazlası Rusya, İngiltere, Fransa yanında savaşan Ermenilerdi hayatını kaybedenler. Birinci Dünya Savaşı Mondros Mütarekesi ile sona erdi Osmanlı Devleti için. Ve Mondros Mütarekesi içerisindeki maddelerden birisi de bu tehcire gönderilmiş olan, sevk ve iskan edilmiş olan Ermenilerin eski yerlerine geri döndürülmesiydi. Tabii ki savaşın son yılı Osmanlı toprakları için çok acı geçti. bin dokuz yüz on sekiz yılı. Doğu Anadolu'da büyük katliamların yaşandığı bir yıldı. Rusya'da bin dokuz yüz on yedi Bolşevik ihtilalinden sonra işgal altındaki bölgelerde Ruslaştırma faaliyeti yürüten Rusya, Erzurum'dan, Erzincan'dan, Trabzon'dan ve Van'dan geri çekilecekti. Ama bu geri çekilme sırasında Ermeni komitalarını arkada bırakarak çekilecekti. Ve bir bakıma kendi kuvvetleriyle Osmanlı kuvvetleri arasında tampon bölge inşa edecekti. Ve Doğu Anadolu'da çok büyük katliamlar yaşandı. Andranik, Hamas, Duro birlikleri geri çekilirken, Kazım Karabekir Paşa ve Ali, Ali İhsan Paşa kuvvetlerinin karşısında geri çekilirken bunlar, Bakü'ye kadar uzanan sahada, bütün Kafkasya'da çok büyük bir katliam gerçekleştirdiler. Kazım Karabekir Paşa Erzincan'a girdiğinde ağaçların dahi kesilmiş olduğunu ifade ediyor bu Ermeni komiteler tarafından. Bırakın insanları. Erzurum şehrine girdiğimde sokak ortasında saydırdığım kadın ve çocuk cesetlerinin sayısı yedi bin beş yüzden fazlaydı diyor. Erzurum bir harabe şehri haline dönüşmüştü. Sadece istasyon mevkiindeki bir depoda iki bin yanmış ceset saydırdım diyor. Aynı şey Van'da yaşanıyordu. Ali İhsan Paşa da iki Nisan bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Van şehrine girdiğinde Van tamamıyla yanmış ve harap olmuştu. Ve aynı katliam Zengezor'da, Karabağ'ın köylerinde ve Gence'ye kadar olan sahada yaşanıyordu. Bakü'ye kadar mesela otuz bir Mart bin dokuz yüz on sekizde Bakü'de bir gecede on iki bin insanı katletti bu Andranik ve çetesi. Ve Rusya bu savaş sırasında bu çete başına generallik rütbesi vermişti. General Andranik Paşa diye geçiyordu tarihi kayıtlarda ve göğsünde Rusya'nın verdiği, Bulgarların verdiği büyük övünç madalyaları vardı. Mondros Mütarekesi'nden sonra şimdi güneye göçer, göçürülmüş olan Ermeniler, Halep'teki Ermeniler, Humus ve Zor'daki Ermeniler eski yerlerine, Adana ve çevresine dönmeye başlayacaklardı. Bu geri dönüş onlar için bir başlangıç oluyordu. Ama diğer taraftan milli mücadele dönemi de başlıyordu Mondros Mütarekesi ile beraber. Savaş sırasında Kudüs'e sürülmüş olan Ermeni Patriki Zaven Efendi İstanbul'a geliyor ve Rum Patriki ile beraber Türklerden intikamı alacaklarını ifade ediyordu. Doğuda büyük bir Ermenistan'ın kurulacağını ifade ediyordu. Şimdi Türkler için daha zorlu bir dönem başlıyordu bu milli mücadele dönemi.
Aynı zamanda barış görüşmeleri Paris'te on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda başlıyordu ve bu barış görüşmelerine otuz iki milletin temsilcisi katılıyordu. Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan unsurlar da oradaydı tabii ki. Ermeniler ve Araplar ve Arnavutlar. Onlar da Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı sınırları çizilirken kendi kaderlerini arıyorlardı. Ermeniler bir taraftan da Ermenistan Cumhuriyeti'nin temsilcileriyle diasporadaki Ermenileri bir araya gelerek Ermeni Milli Delegasyonu oluşturdular ve başına Paris'te yaklaşık yirmi yıldan beri uluslararası ilişkilerini yürüten bu Ermenilerin komitaların Bogos Nubar Paşa getirildi. Ve bir dele-, e, memorandum hazırladılar. Ne istiyorlar? İngiltere, Fransa galip artık bu savaşta ve kendilerine vaat edilen bir Doğu Anadolu bölgesi var. Osmanlı teslim olmuş. Şimdi bu Doğu Anadolu bölgesinde Büyük Ermenistan istiyorlar. Bogos Nubar Paşa bu sunmuş olduğu memorandumda Ermenilerin savaş sırasında müttefiklere yapmış oldukları hizmetlerden dolayı doğuda altı vilayette bir Ermenistan'ı hak ettiklerini söylüyordu. Ve savaş sırasında sekiz yüz bin Ermeninin onlar yüzünden perişan olduğunu söylüyordu. Bakın buradaki sekiz yüz bin rakamı önemli. Ermeniler savaştan sonraki ilk uluslararası toplantıda sekiz yüz bin kişinin perişan olduğunu söylüyorlar. Burada öldürme, katletme ya da soykırım değil bak. Ne var? Perişan etme. Ne yapmışlar? Sürülmüşler. sekiz yüz bin Ermeni bir şekilde öyle ilgili kısımlar da var tabii ki orada. Ölmüşler aynı zamanda. Tabii ki bu, bu sırada Hürriyet ve İtilaf Fırkası da İstanbul'da bir taraftan İttihatçılara karşı düşmanlığından dolayı bu Ermeni meselesini bir araç olarak kullanmaya başladılar. Türkler. Diyorlardı ki bu Ermenileri mahvetti bu İttihatçılar diyorlardı. Bunların intikamını almak lazım diyorlardı. Bunları asmak lazım diyorlardı. Çünkü onlar da on yıl boyunca İttihatçılardan çok çekmişlerdi. Siyasi kin ve nefret milli ve dini bütün hassasiyetleri ortadan kaldırmıştı. Bu Türkler için ayrıca değerlendirilmesi gereken bir konuydu. Diğer taraftan e, uluslararası görüşmelerde istenen şey, üç deniz arasında bir Ermenistan istiyordu Bogos Nubar bu çizdiği sınırlarda. Hazar Denizi'nde Bakü'yü istiyordu. Karadeniz'de Trabzon ve Batum'u istiyordu. Akdeniz'de ise Adana ve çevresini bu Ermenistan'a istiyordu. Büyük bir Ermenistan hülyası vardı onların. Ve eğer Ermenilere fırsat verilirse burada çok güçlü bir devlet kurabilirlerdi. Tabii ki Amerika Başkanı Wilson doğuda bir Ermenistan kurulmasını istiyordu. Savaşın galibiydi ne de olsa. Ama Amerika Senatosu'nu bu konuda ikna etmek lazımdı. Bir mandaya ihtiyaç vardı. Burayı yönetecek, hami olacak bir devlete ihtiyaç vardı. İngilizler ve Fransızlar bu pis işe girmek istemiyorlardı. Neden pis işti onlara göre? Çünkü Birincisi, nüfusu Ermeni olmayan bir coğrafyada bir Ermenistan kuracaklardı. Bunu yaşatmak, uzun süre ayakta tutmak mümkün değildi ve bu Ermenistan aynı zamanda kendileri açısından ne bir petrol kaynağı olarak görülüyordu ne de tarım kaynağı olarak görülüyordu. İktisadi yönden de bir şey ifade etmiyordu bu coğrafya. Haliyle bu işi Amerika'ya yüklemek, kısa yoldan bundan kurtulmak istiyordu. Ve bu yüzden Başkan Wilson çok tanımadığı Doğu Anadolu hakkında bir araştırma yapmak istedi. Bir araştırma yapalım. Ya bu Doğu Anadolu'da ne var? Buranın tarihi, kültürü nedir? Ne kadar Ermeni yaşar? Ve General Harbert'ı bu işte görevlendirdi. O bir heyetle İstanbul'a geldi. Oradan Sivas'a. Sivas'tan da Erzurum ve Erivan yolculuğu meşhur. Ama bir taraftan da yanındaki subayları Bitlis, Van çevresine göndererek şehir şehir araştırma yaptırdı. Ve o hem Paris Barış Konferansı'na hem Amerikan Senatosu'na sundu raporunu Harbert. Bu rapora göre Doğu Anadolu'da eğer bir Ermenistan kurulmak isteniyorsa bunun için yüz elli bin kişilik bir orduya ve yıllık da elli milyon dolarlık paraya ihtiyaç vardı. Çünkü tarihi ve kültürü olarak Ermenistan olmayan bir coğrafya, Ermenilerin olmayan bir coğrafyayı şimdi Müslümanlardan alıp Ermenilere vermek hem askere hem de paraya ihtiyaç duyuruyordu. Bunu açıkça ifade etti ve Amerika Senatosu da bu yüzden, bu da etkili olmuştur, tekrar Monroe doktrini, içe kapalılık politikasına dönüp Wilson'un bütün isteklerini reddettiler. Milletler Cemiyeti isteğini de reddettiler. Doğu'da Ermenistan mandası meselesini de reddettiler. Bu sefer iş İngiltere ve Fransa'nın üzerine kaldı. Türklerin savaşı gerçekten Anadolu'daki milli mücadele olmasaydı Doğu'da bir Ermenistan Sevr Antlaşması'yla kurulmuştu. Sevr Antlaşması'nın bir maddesinde Erzurum vilayeti, ki bu Bayburt'u Erzincan içerisine alır, Bitlis vilayeti Muş ve e, Siirt içerisine alır, Diyarbakır'a kadar olan sahada Elazığ dahil bir Ermenistan kurulması kararlaştırılmıştır ve bunu Osmanlı Devleti'ne imza ettirirler. Sevr Antlaşması imzalanmış olan bir antlaşma ama bir parlamento tarafından tasdik edilmedi tabii ki. Ve bunun son, sınırını son olarak nihai çizme görevini de Başkan Wilson'a bırakırlar. Yine İngiltere ve Fransa burada kendilerini o pis işten çekip Başkan Wilson'un üzerine atarlar. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi bu anlaşmayı imzalayanları vatan haini ilan eder ve aynı zamanda kabul etmediğini, misak-ı milliden taviz vermeyeceğini söyleyerek savaşı sürdürür. Bundan sonraki uluslararası görüşme Lozan'dır. Anadolu artık galiptir, zafer elde etmiştir. bin dokuz yüz yirmi iki Kasım'ında toplanan konferansta İngiltere temsilcisi Lord Curzon bunun bir netice vermeyeceğini bildiği halde konuşmasında Osmanlı Devleti'nin iki buçuk milyon Ermeniyi perişan ettiğini söyler. Bakın şimdi sayı bir anda iki buçuk milyon Ermeniye çıkmıştır.
bin dokuz yüz on dokuzda sekiz yüz binde başlayan iddialar Lozan'da bin dokuz yüz yirmi üç yılında iki buçuk milyonu gördü. Ve İsmet Paşa orada hazırlamış olduğu tarihi delillerle Ermeni meselesiyle ilgili bir konuşma yaptı. Hazırlık yaptı. Ve Ermenilerin büyük devletlerin politikaları yüzünden perişan olduğunu, kendi huzurlarının bozulduğunu, onları bağımsız Ermenistan vaadiyle savaş aracı olarak kullandıklarını ifade etti. Ve Lozan Antlaşması'nda da o Türkiye Cumhuriyeti kendi sınırlar içerisinde yaşayan bütün azınlık unsurlara eşit muamelede bulunacağını, Avrupa'daki devletlerde başka unsurlara verilen hakların aynen verileceğini söyledi. Ve Lozan'da da bir Ermeni kelimesi geçmedi böylelikle. Ama sınır dışında olan başka ülkelere göçmüş olan Osmanlı vatandaşı Ermeniler varsa onlar da kapılarını açtı. Buyurun gelin eski yerlerinize yerleşebilirsiniz dedi. Aynı zamanda eğer burada kalmış olan malınız, mülkünüz, toprağınız varsa bunlarla ilgili de getirin tapularınızı, senetlerinizi, hepsinin karşılığını vereceğiz dedi. Çağrıda bulundu. Bugün Ermenilerin Türkiye Cumhuriyeti'nden iddia ettiği şeylerden birisi de bu. Bizim mallarımız var, mülklerimiz var, tapularımız var. Bir dakika, Türkiye size bir bin dokuz yüz yirmi üçte bir çağrı yaptı. Yetmedi, Amerika'ya ayağa kaldırdınız. bin dokuz yüz yirmi yedide yeniden bir çağrı yaptı ve Küçük Lozan Antlaşması imzaladı. Orada bin kişi geldi. Bizim şurada mallarımız var dedi, onları iade etti. Daha ne istiyorsunuz? Ama mesele burada bir mal ya da para almak değil. Türkiye Cumhuriyeti'ni bir suçla itham etmek meselesi. Bir Ermenistan var, bir de uluslararası alanda bir diaspora var. Bunun ikisini ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor.